Bu bölümde Hazreti Hünkâr'ın Yunus Emre'ye gösterdiği velayet anlatılmaktadır. Rivayete göre Rum erenleri Hazreti Hünkâr'ın yanına gelmeye niyetlendikleri zaman yanlarında Emre adında güçlü bir veli vardı. Onun da kendileriyle beraber gelmesini söylediler. Emre gelenlere, dost divanında nasip dağıtılırken Hacı Bektaş adında bir er görmedik diyerek onlarla beraber gelmedi. Emre'nin bu sözleri hünkâra aktarıldı. Halbuki bu durum anında hünkâra malum olmuştu. Suluca Karahöyük'te Kadıncı Kanan'ın evinde otururken etraftan insanlar gelmeye başlamıştı. Hünkâr Sarı İsmail'i gönderip Emre'yi yanına getirtti. Kendisine, "Ey Emre, duyduğumuza göre dost divanında nasip dağıtılırken Hacı Bektaş adlı kimseyi görmedik demişsiniz. O divanda nasip dağıtan elin bir işareti vardı, onu bilir misiniz?" diye sordu. Emre, yeşil perde arkasından bir el çıkmıştı. O el bize nasip verdi. O elin içinde çok güzel, nurlu bir ben vardı. Şimdi bile görsem tanırım, dedi. Hazreti Hünkâr Hacı Bektaş Veli elini açtı. Mübarek avcunun ortasında bir latif, mübarek, yeşil beni vardı. Emre hayrete düşerek 3 sefer "Taptuk hünkârım, taptuk hünkârım, taptuk hünkârım" dedi. Bu olaydan sonra adı Taptuk Emre oldu. Hünkârın önünde erenlik tacını çıkarttı. Hünkâr elini alıp tekbirledi, tekrar başına giydirdi ve ona gönülden bağlandı. Hünkârın yüceliğini kabul etti. Bundan sonra Taptuk Emre hünkârdan izin alıp kendi makamına döndü. Hünkâr Rum iline girerek Karahöyük'te karar kıldı. Bu bölümde Hacı Bektaş Veli'nin İbrahim Hacı'ya gösterdiği velayet anlatılmaktadır. Hacı Bektaş Veli Anadolu'ya geldiği zaman Bozok tarafından Kayseri'ye geçti. Yol üzerinde bir çobanın koyun güttüğünü gördü. Bu koyunlar Hazreti Hünkâr'ın velayet kokusunu aldılar. Birbirlerine yaklaşıp meleşmeye başladılar. Çoban koyunların önüne geçince onları çevirmeye ne kadar çalıştıysa da döndüremedi. Bir tarafa çevirince koyunların kalan kısmı hünkârın arkasından gitmekteydi. Çoban ne yaptıysa başarılı olamadı. Bu koyunların böyle yapmasında bir sebep olmalı diye içinden geçirdi. Bu gelen kişi evliyadandır. Benim şu koyunlar kadar aklım yok diye düşündü.
Bu erenin eline ayağına düşeyim, bana safa nazar etsin dedi. Koşup hünkâra yetişti, ellerine ayaklarına kapandı. Ey gerçek er, bu fakire de himmet edin, safa nazar kılın dedi. Hünkâr bir yere oturdu. Çoban, adın nedir diye sordu. Çoban, adım İbrahim Hacı'dır diye cevap verdi. Hünkâr başındakini çıkartmasını istedi. Çoban, geyik derisinden yapılmış olan börkünü çıkartıp hünkâra verdi. Hünkâr onu tekbirleyip tekrar başına giydirdi. Gözünü sığadı, sırtını eliyle dua ederek sıvazladı. Erin bakışı ilaçtır. Kara toprağa baksa altın olur. O anda İbrahim Hacı nasibini aldı. Gözündeki perdeler kalktı, velayet mertebesine ulaştı. Bundan sonra Hünkâr İbrahim'e, nasibini aldın. Bozoku ve üç oku sana yurt olarak verdik. Geçimini oradan temin et. Koyunların da seninle gelsin dedi. Hazreti Hünkâr'dan sonra pek çok keşfi ve kerameti görüldü. Dulkadirli oymağı içinde İbrahim Hacı diye anıldı. Hünkâr'ın işaret ettiği gibi Bozok ve Üçok yurdu oldu. Velayeti çevrede bilindiği için en ufak sıkıntısı olan "Yetiş ey İbrahim Hacı" diye onun maneviyatından yardım beklerdi. Bu zamana kadar aynı şeyler devam etmektedir. İbrahim Hacı Hazretleri yaşamı boyunca hünkârın tekbirlediği geyik derisi tacı başından çıkartmadı. Müritlerine de hünkâra olan saygısından dolayı geyik derisi taç giydirirdi. Kendisi dünyadan göçtükten sonra Dede Garkınoğulları gelip İbrahim Hacıoğullarına "Bu geyik derisi Dede Garkın'ındır. Siz bunu nereden buldunuz?" diye sordular. Onlar da bu geyik derisi tacı atamız İbrahim Hacı'ya Hünkâr Hacı Bektaş Veli tekbirleyip giydirmiştir. Bizim erenimiz Bektaş'tandır. Biz onun yolundanız dediler. Dede Garkınoğulları Bektaşi tacı Elifi ve Hüseyin'idir. Geyik derisi değildir dedi. Geyik derisi taç Dede Garkın'ın tacıdır dediler. Aralarında tartışma çıktı. Sonunda İbrahim Hacı'nın tacını Dede Garkınoğullarına vermeye mecbur kaldılar. Hacı Bektaş Veli, İbrahim Hacı'nın geyik derisi tacını tekbirlediği, İbrahim Hacı'nın da onun muhibi olduğu kesindir.
Bu bölümde Hacı Bektaş Veli'nin Hızır Nebi ile buluşması ve Bostancı'ya safa nazar etmesi olayı anlatılmaktadır. Hazreti Hünkâr çoğu zaman Hızır Peygamber ile birlikte olurdu. İbrahim Hacı'nın yanından ayrıldıktan sonra Kayseri'ye gitti. Saklan Kalesi yakınında bir bostanlığa geldiğinde birisinin bostan ektiğini gördü. Hünkâr'ın Anadolu'ya geldiği zaman ilkbahardı, çevre yemyeşildi. Hazreti Hünkâr Hızır Peygamber ile beraber bostanın kenarında bir kayanın altında oturdular. Hazreti Hünkâr, "Bostancı kardeş" diye seslendi. Bostancı da "Buyurun" dedi. Hazreti Hünkâr, "Canımız çekti. Bostanından kavun getir de yiyelim" deyince bostancı, "Yetişsin, olgunlaşsın, beraber yeriz inşallah" dedi. Hünkâr, "Şu bostanı diktiğin yeri bir dolaş, belki yetişmiştir" dedi. Bostancı aynı cevabı tekrar verince Hızır Peygamber, "Öyle deme, erenlerin sözünü reddetme" dedi. Bostancı erenler sözünü işitince çekindi ve hemen bostana gitti. Birinin kökünden burcu burcu kokan 3 kavun yetiştiğini gördü. İkisini kökünden koparıp birisini hünkârın, diğerini de Hızır Peygamber'in önüne koydu. Üçüncüsünü de evde ailemizle beraber yeriz dedi. Hünkâr öyle olsun diyerek şehre doğru yola çıktılar. Bostancı da işine kaldığı yerden devam etti. Bu mucizevi olayı görünce içine bir ürperti düştü. Geriye kalan kavunu kökünden koparttı. Ne kadar şaşılacak şey, bunca senedir bu işi yaparım, bostanın dikildiği zamanda kavun yetiştiği, yenilecek hale geldiği nerede görülmüş? Büyük hata yaptım, gaflette bulundum. Keşke onların ellerini öpseydim, ayaklarına yüz sürseydim, safa nazarlarını alsaydım diyerek üzüldü. Etrafa baktı ama onları bulamadı. Sonunda ümitsiz bir şekilde üçüncü kavunu aldı, evine geldi. Hünkâr'ın ve Hızır Nebi'nin kendi evinde olduğunu gördü. Önceki kavunları da onlar yememişlerdi. Allah'a şükür ve dua ettiler. Hızır ve hünkârın ellerini öpüp ayaklarına düştü. Karşılarına geçip peymançeye durdu. Hazreti Hünkâr bostancıya, "Yakınıma gel, şu kudret lokmalarını kes de yiyelim. Horasan'da böyle güzel lokma yemedik" dedi.
Bostancı kavunları kesti, birisini ailesine gönderdi. Geriye kalanları erenlerle birlikte yediler ve Allah'a şükrettiler. Daha sonra Bostancı Peymançı'ya geçip, erenler lütfedin, bize de sefa nazar ve himmet edin dedi. Hazreti Hünkar Hacı Bektaş Veli, Bostancı'ya usule uygun olarak erkan uyguladı. Tıraş ettirdi, tacını tekbirledi, icazet verdi, gözlerini sığadı, sırtını sıvazladı, nasibini aldın evlat dedi. Hazreti Hünkar Hızır Nebi ile kalkıp yola çıktılar. Hazreti Hünkar gittikten sonra Bostancı Çelebi Kayseri'de sayısız kerametler göstermiştir. Adına da Bahattin Bostancı Çelebi dediler. Bu bugün de böyle bilinmektedir. Bostancı Çelebi'nin türbesi Kayseri'dedir. Evlatları ise Sivrihisar, Sakarya Nehri yakınlarında bir yerdedir. Bu bölümde Hacı Bektaş Veli'nin velayet sahibi bir er ile tanışması olayı anlatılmaktadır. Bir zamanlar Kayseri'de adı evliyaya çıkmış birisi vardı. Tesadüfen Hünkar ile karşılaştılar. Hazreti Hünkar'ı makamına davet etti. Tekkesi Bostancı Çelebi'ye yakın bir yerdeydi. Bir süre güzel sohbet ettiler. Bir süre sonra elini koynuna soktu, taze bir salkım yaş üzüm çıkarttı, Hünkar'ın önüne koydu. Hünkar, sizin velayet ehli olduğunuza şüphemiz yoktur. Sizden keramet göstermenizi isteyen de yok. Böyle yapmaya ne gerek vardı dedi. Bir süre daha sohbet ettiler. Hünkar gitmek için ayağa kalkınca mübarek eteklerinden taze Hindistan cevizi düştü. O aziz, ey erenler bize keramet göstermeye ne gerek vardı dediniz, bu yaptığınız nedir dedi. Hünkar, Allah'a giden yolumun hakkı için bu manevi işaretten, kerametten haberim yok. Kendi isteğimle olmuş bir şey değil. Ancak sizin yaptığınıza karşılık Horasan erenleri gayretlenip yapmışlar. Onların uygun görmesiyle meydana gelen bir manevi işarettir dedi. Oradan ayrılıp yola koyuldu. Bu bölümde Hacı Bektaş Veli'nin Ürgüp vilayetinde gösterdiği kerametler anlatılmaktadır. Hacı Bektaş Veli Kayseri'den Ürgüp'e ulaştı. Yolda giderken Sineson adındaki köyde bir Hristiyan kadına rastladı. Kadın fırında çavdar ekmeği pişirip tekne içinde evine götürüyordu. Hünkârı görünce başını indirip, "Derviş, lütfet biraz ekmeğimizden ye. Bizim buralarda buğday yetişmez, çavdar yetişir. Bizim kusurumuza bakma" dedi. Hazreti Hünkâr ekmeği alıp mübarek diliyle, Allah bereket versin. Küçük hamur açın, fırınınızda büyük somunlar çıksın diyerek hayır dua etti. Rivayettir, o günden bu yana köydeki Hristiyanlar erenlerin hayır duasıyla çavdar ekerler, buğday getirirler. Küçük hamurlardan büyük ekmekler yaparlar. Çavdar ekildiğinde buğday olmaz. Hünkârın himmeti ve hayır duasıyla çavdar eker, buğday biçerler. O köyün halkı hünkârın gelip o köyde kaldığı yeri ziyaretgah yaptılar. Her sene orada toplanıp adaklar kestiler, şenlikler yaptılar. Hacı Bektaş Veli Üç Asar adındaki köye geldi. Köyün içinden kavga seslerinin geldiğini fark etti. Köylülerden birine acaba bu köyde derviş misafir edecek bir yer var mı diye sordu. Köylü, ey derviş, şimdi misafirin sırası mı? Seni duyup buraya gelirler, seninle boş yere kavga ederler dedi. Hazreti Hünkâr'ın ağzından boş yere kavga ve gürültüden kurtulmasın sözü çıktı. Söylenceye göre şu ana kadar o köyde hiç kavga eksik olmaz derler. Hazreti Hünkâr oradan çıkıp Açık Saray adındaki köye geldi. Yolda bir kadın gördü. Dervişlere verecek hiç yiyeceğin var mı? Eğer varsa getirir misin? O da dur ne varsa getireyim dedi. Eve gitti kaynanasına. Ana, bir derviş geldi. Allah rızası için yiyecek istiyor. Gerçi yağımız az kalmıştır ama Allah verir. O dervişe biraz ekmek, biraz yağ verelim dedi. Bir ekmeğin içine biraz yağ koyup hünkâra verdi. Hünkâr çok memnun oldu. Artsın, eksilmesin diyerek hayır dua etti. Kadın eve döndüğünde küpün içinin ağzına kadar yağ ile dolu olduğunu gördü. Kaynanasına seslendi. Kaynanası da küpün ağzına kadar yağ ile dolu olduğunu görünce, gelin, gelen kişinin erenlerden olduğunu bilemedik. Bu o dervişin hayır duasından oldu. Onun evliyadan olduğunu bilseydik eline ayağına düşer, hayır dua himmet alırdık dedi. Belki uzağa gitmemiştir ümidiyle aramaya koyuldular. Kızılırmak'ın yanına geldiler. Mevsim ilkbahardı. Kızılırmak'ın suyu taşkındı. Hazreti Hünkâr'ın seccadesini suyun üstüne serip karşıya geçmekte olduğunu gördüler. Karşıya geçtikten sonra seccadeyi silkeleyip omuzuna attı. Gelin ile kaynanası köye döndüler. Köylülere olanı biteni anlattılar. Köy halkı onun gibi bir veli buradan geçti de biz fark edemedik. Eline ayağına düşüp hayır duasını alamadık, yazık oldu dediler.
Toplanıp Kızılırmak'ın kenarına geldiler. Bu durum hünkâra malum oldu. Hünkâr suyu geçip Hırka Dağı'na vardı. Büyük bir ardıç ağacı altına geldi. Ey ardıç ağacı, yaprağın ve budağın ile kıyamet gününde Allah katında sana şefaat edelim dedi. O mübarek ağaç kıbleye karşı döndü, bütün dalları yaprakları ile eğilip çadır gibi oldu. O ağaca devecik ardıcı derler. Rivayete göre Hazreti Hünkâr oruç ve ibadetle bir çile çıkardı. Sulu Saray köylüleri ise Hünkâr'ı çok aradılar ama bulamadılar, evlerine geri döndüler.